Bakın Maide otuz üçte Rabbimiz şöyle söylüyor. Biraz sert bir ayettir ama meseleyi anlayabilmemiz için Kur'an'ın acısıyla tatlısıyla her şeyine konuk olmamız lazım. Rabbimiz diyor ki Allah'a ve Resulüne karşı savaş açanların ve yeryüzünde bozgunculuğu yaymaya çalışanların cezası ancak öldürülmeleri ya da asılmaları ya da ellerinin ve ayaklarının çaprazvari bir şekilde kesilmesi ya da bulundukları yerden sürülmesidir. Ayet açık mı? Açık. Ayetin hükmü çok net. Bir sıkıntı yok. Metnin ne dediği belli. Ama burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zorlandığı bir şey var. Nasıllığı konusunda Cebrail'e bir soru sorduğuna şahit oluyoruz. Ayete dikkat ettiyseniz iki suç saydı. Allah ve Resulüne savaş açmak ve yeryüzünde bozgunculuk yapmak. İki suç. Peki iki suça karşı niye Kur'an dört ceza söyledi? Dört ceza var. Bir, öldürülmeleri. İki, asılmaları. Üç, el ve ayaklarının çaprazvari bir biçimde kesilmeleri. Dört, sürülmeleri. İki cezaya iki suç olmalı. Neden iki cezaya dört suç? Neden iki suça, affedersiniz, iki suça dört ceza? Bunu anlamamız gerekiyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihtimal ki bundan dolayı Cebrail'e bu işin nasıllığını sorar. Bu rivayeti de size Taberi ve Nesai'den naklediyorum. Allah Resulü sorunca Cebrail'e, Cebrail cevap veriyor. Allah aşkına şu cevabı iyi dinleyin. Eğer bir adam sadece hırsızlık yapmışsa cezası el kesmektir. Zaten buna ait bir hüküm de var değil mi Kur'an'da açık bir şekilde? Maide otuz sekiz hırsızlığın cezasıdır. Eğer bir adam sadece hırsızlık yapmışsa elini kes. Cebrail söylüyor. Sadece yol kesmişse ayağını kes. Hem yol kesip hem hırsızlık yapmışsa hem ayağını hem elini kes ama çaprazvari bir şekilde kes. Adam öldürmüşse eğer kısas uygula, sen de onu öldür. Hem adam öldürmüş hem yol kesmiş hem de onun bunun ırzına tecavüz etmişse sen de onu as. Yok, bundan daha az bir suç işlemişse sen de onu sürgün et. İşte bu.